Bir şey derdim de.
Evet o.
Arkadaşlar Gassal yoldaş olacak, tamam mı? Ee, kask yelek kullanmayacak.
yüz bin U C'yi yoldaş çıkardım.
Biz onu eğer koruyarak win alabilirsek on bin T L. <laughs>
Abi altmış U C'yi yoldaş tek attım, ismini Efe'mi kastım. <laughs>
Allah'ım. <laughs>
Abi direkt buraya atlayacak hep beraber, ben kafaya ineceğim. Takip.
Yok oğlum. Hayır.
Abi kafaya yanına adam inersen olacak.
Kafaya ineceğim ben ya, beni bırakın.
Öyle mi? E tamam, Dino'yu da almış oluruz. Tamam sen kafayı. <laughs> Palayı, palayı aşağı at, tamam mı kanka? Bir tane fırlat böyle, belki vurursun. Ve buraya iniyoruz, tamam mı?
Yok kafadan tutacağım alayı da.
Enemies ahead!
Zırmalık ya Allah'ım.
Aa ben obaya indim. Obaya indim.
Ben tepede kaldım abi.
Ben kafayı tutturamadım ya.
Aha lan.
Yok.
Kırayım bunu.
Abi.
Ben. <laughs>
Bakın abi tam tependeyim.
Gasal info ver kardeşim.
Abi arkanızda adam geldi ovada. Şurada.
Enemies ahead!
Orada adam var.
Helalsin.
Burada adam var.
Enemies ahead!
İşaretinde.
Vurdum vurdum.
Onu ben de sağla oynasana.
Nerede var başka? Gasal
Oyna abi oyna.
Dur şurada var.
kafana kafana dikkat et ha.
Enemies ahead!
Neredesin sen?
I got supplies!
Ya bir tane mi geldi mermi attı şurada abi.
Nerede nerede?
Marked a location.
Üstte mi? Ha tamam.
Şuraya çekemem.
Ben Onur'u tutarım abi, ben Onur'u tutarım.
İndi indi. Tamam tut. Bayılmaman lazım ama ha.
Ya tut abi aynen.
Allah. Nereden vurdu lan o? Bu bana gelsene.
Onu geliyorum abi geliyorum.
Aslan abi oynuyor, oynamıyor oynamıyor tamam adam geldi.
Oynayamaz, oynayamaz.
Koş koş koş.
Geliyorum abi geliyorum. Rolet ediyorum abi silah. Gel.
Ha burada.
Thank you.
Gasal sen çık oradan, arkaya gel. Gelebiliyorsan.
Çık abi sen burada bekle Gasal abi.
Watch out!
Bo Molotov çekti attı.
Kule neresi ya?
Kulenin içinde şu info atamıyorum abi. Yan yatıyorum.
Oynadım.
Vurdum biraz vurdum.
Tamam helal. Çek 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 çek.
Helalsiniz. Oğlum lootum yok lan.
Bana baksana abi nereye yattım. Akın abi. <laughs>
<laughs> Aç, adam geldi kafaya. Ya oğlum ortayı lootlayacaktım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe tövbe.
Oraya çıkalım ya abi buradan dinozoru alıp. Kafa çok sıkıntı ya.
Açacağım lan Dino'yu, dur. Kuyruğunu kendime cover yaptım.
Havada öldü.
Havada öldü.
Vurdunuz mu helal?
Nasıl zıplıyor gördün mü zıplıyor?
Tamam loot'a çıkabilirim mesela
Ha.
Loot, loot yapamazsın oğlum.
yani.
<laughs>
Şey can yenileyemez miyim?
Onu bilmiyorum.
Kask yeleksiz diyor ama. Can yenileyebilirim herhalde.
Aynen. Can bence yenilebilir abi ya.
Ha.
Bir boost'um fullleyeyim ya. Normal
Kulle.
Bence.
kostüm dedi bu arada abi. Sen kendin söyledin herhalde onu.
Kanka önce çömelerek dedi.
Dur abi Deniz abi yapsın da ona göre fulleyeceğim ben.
Ama Gassal'ı Dino'nun üstünde vurabilirler ha. Aa, araba geliyor.
Aynen.
Yok abi. Aha.
Bak geldi selam verip gidecek. Ha gitmedi lan. Ah.
Kafaya adam mı gelmiş? Ses duydum. Evet kafada adam var. Dikkatli olun.
Abi ikiler.
Allah beni vurabilir. Kafa.
Aa ezdin helal Akın abi bir tane daha var.
Vuramaz.
Bir tane daha var, bir tane daha var, helal.
Helal.
Asla kafaya dikkat et, geldik biz.
Yo yo. Vuramaz abi.
Onu aradan vurmaz şu kişi abi.
Watch out!
Ben bakıyorum ya, vuramaz.
Vurdum burası.
Altı oldu burası yine.
Aa, ölenler geldi büyük ihtimal ya.
Thank you.
Sesini çıkarmasın.
Dur ben şu kafayı vurmaya çalışacağım ya.
Aa önümde. Ay botmuş Akın abi.
Kanka dur geliyorum. Aa bu ha kafada değil kanka, bu kemikte ha. Arkamda da ses var. Tamam o da bot. Nerede Sulpo?
Ya abi biri yiyor şeyde biri burada abi. Yere atla.
Watch out!
Bu arada kemikte var şey kafada var abi bu arada adam. Var var.
Kemikte de mi var?
Ana kafada var abi, kafada biri var. Bir de aşağıda oynuyor.
Çık. Dur bir dakika.
Abi biri benim üstümdeymiş.
Aynen onu vuracağım bekle Onur.
Lan botu mu çaldı? Ha.
Bir de yeni iniyor havadan.
Tamam bir dakika.
Onun bir canı var Onur. Onun, onun bir canı var.
Kemiğin mi bir canı var? Kimin bir canı var?
Watch out!
Aynen şunu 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 şunu.
Patladı patladı patladı.
Tamam. Kafa baygın
Bu
Ha bitti.
beyler.
da öldü.
Bitti bitti. Bitti abi.
Güzel.
Buraya bir yere adam indi bu arada.
Marked a location.
Şimdi bana biraz kit verin de can yenileyebiliyormuşum ben.
Gel
Çant
Yok artık abi.
alır.
ne yapacaksın oğlum sen, loot yapma.
Kiti fazla doldurmaz abi.
Loot yapmayacağım ya. Sadece kit, kitle. Neyse tamam, bir iki tane kit aldım yeter, abartmayın.
Al.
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 Al usta al.
Al boost.
Tamam zaten çanta doldu. Ver.
Al.
Tamam.
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Burada pusan var.
Enemies ahead!
Uğraşalım abi ona direkt.
Başla kanka, bakıyorum ben. Ağaçta pusuyor. Ayakta oyna direkt istersen.
Ben yokken altmış kill yapacaksınız herhalde.
<laughs> Baygın baygın.
Bak o zaman sen sür abi ya. Gasly abi ne yapacak?
Gasal da yanımıza oturacak. İnşallah şey yapmazlar. Vuramazlar ya herhalde.
Yok ya.
Yok ya, beni vuramazlar.
Dengesiz dalmazsan vurmazlar.
Ben en son ölen kişiyim zaten bu ekibin. Rahat olun siz.
Hı, tabii. Bitir şu ağacı.
Nerede abi ha? Loot'um o loot loot.
Canı yok abi ya, bas bas.
Watch out!
Lan bu loot mu loot loot.
Gelir o ki.
Uyu Sulpo. İnşallah gelir o kill. Hah geldi.
Gelir gelir. Ha geldi.
Yo yo vallahi loot abi o.
Kastı abi.
Oo çok kastı araba.
Abi kastı.
Abi sağ.
Sağ araç.
Watch out!
Sen ara sen dinozordan inme ha Gasal.
Ben ineyim mi kulübede durayım mı?
Hayır hayır, yanımızda gezmen lazımmış.
Abi headshot yedim ya.
Lan vurdu. Aa, tamam dur orada.
Ha headshot yedi.
Dur orada, geliyoruz, bu takım sağlam.
Tamam.
Abi ben indim, dikkat dağıtıyorum sizi, dönün. Dönün.
Biri baygın. Bu da baygın.
O da baygın.
Kulübe. O da baygın.
Bu da baygın tamam.
Helal. Ne yaptık be?
Geldim geldim geldim. Dayan.
<laughs> Gel kanka gel. Help me.
Bana vurdu ya arabada direkt.
Evet. Kanka iyi yaptın atlamakta bu arada. Şey yani ha.
Ben kendimi korurum abi.
Oo kırmızı setler metler var lan. Güzel setler var, alsanıza.
Şş, kurbanlık kesiyorum. <laughs>
<laughs> Beyler gelin hadi.
Gerisini
Bu ayda kurbanlığımızı inşallah keseceğiz. Benim bıçak nerede? Bir dakika.
Kuy- kuyruk.
Orası abi olay biraz daha tehlikeleşti.
Kuyruk bacak. Levent abi seviyor mu? Yolluyorum.
<laughs> Murat'a kuyruk verelim. Levent abiye şey verelim ya, but.
Murat abiye dişlerini vereceğiz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dinozor kelle çorbası. Geliyor.
Heh, şimdi araba. Daha sıkıntı. O diğer dinoyu bulup almamız lazım ya.
Diğer dino nerede Allah bilir abi. Aslında biraz da safe oynasak abi böyle. Kişi sayısı azalıyor.
Safe oynamak yok. Normal oyunumuz.
Şey diyeceğim. Normal bir tane harbi bir tane fişek bulursanız bana tank çağırırız ha.
Aa harbi lan.
Aa.
Aa biriktirip alalım. seksen altı lira var.
seksen altı. Bende de seksen altı var.
yüz lira var bende, yüz lira var.
Vallahi mı?
Tank şeyden chatten biri gördüm.
Lan aferin lan Gassal.
Ben düşünmedim.
Uyanıksın ha.
Chat, chat'i okudum. Rinat.
Chat mi?
Rinat Medelov.
Rinat. Helal Rinat. Vallahi bak chatte bazen çok mantıklı şeyler geliyor ya. Alalım hemen fişeği kardeşim.
Tank altmış mermi patlıyor abi.
üç tane tank mı alacağız? Ne yapacağız? Aa
Ha önümüzde adam var
Ya.
önümüz var bak.
abi.
Hayır. Ben tankta dursam yeter ya.
Adam adam adam. Adam bir dakika. Gassal arabadan inme kardeşim.
Tek kişi galiba abi.
Tarayın beyler. Kaç kişi?
Tek kişi abi o.
Aa hayır bak.
Oo arkadaşı var.
Ben, beni köşeye bırak, devam et.
Oy bir canı var abi onun.
Beni köşeye bırak. Abi.
Onun bir canı var.
Oğlum ne yapıyorsun, çık. Lan be.
Tıp oynadım.
Baygın. O da baygın.
Help!
Aa burada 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 burada.
Marked a location.
Ya yaptı şu işe bak adam.
Watch out!
Vurdum.
Aa
Watch out!
Helal helal.
ping çıktı, ben öldüm.
Frenzy tut. Ah be.
Abi ben, bana de ping çıktı bu arada. Ondan vuramamış olabilirim. Adam bana dümdüz koşuyordu çünkü. iki yüz M S oldu birden bende.
Ha bende de.
Bir, bir, bir ağlama sezdim galiba Sulpo.
İşlemedim ben böyle.
Thank you.
Vallahi bir iki yüz ping oldu. Sen olmadı mı? Ben de Nur'da oldu o zaman.
Yo ben gayet vurdum.
Silahım yok.
Pink oldu da vurdum.
Silahım yok, sizden daha fazla ayaktayım. Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Abi
Hadi abi gidelim Galatasaray
Siz yok
bot geliyor Akın abi soldan.
tank alalım.
mu? Nerede?
Bak.
Ha.
Hızlı hızlı gidelim tank alalım abi.
Enemies ahead!
Ben gidiyorum almaya.
Deniz kardeşim bu kill sana gelsin. Boom. Bir dakika.
Bunu ben alayım mı ya? İç kilim olmaz. Yok benim.
Bıçakla gel kanka.
Dur bıçaklayayım. Öldürme mesajı bıçak.
Oğlum bayıl vurursa.
Akın abi hadi gidelim tank alalım abi.
<laughs> Tamam gel yorulma gel.
Öldürme mesajım yok lan. Öldürme mesajım olması lazım.
Gel abi.
Gel Gasal gel. Sen Gasal al, ben Uaz'la gidiyorum. Bu arada üç tane falan fişek alacağız galiba değil mi?
Birini direkt orada atın abi, ben de geliyorum.
Ben de seksen altı lira.
Abi direkt atın, ben tankta durayım, siz arabayla gezin işte normal.
Heh. Tamam. Neydi attım, bir tane daha alabiliyoruz.
Benzin lazım buna.
Bir dakika biraz ileri gideceğim de.
Dur şu Salih'yi alacağım ben ya. Ne olur ne olmaz.
Atıyorum ben abi fişeği. İlk ben atacağım Hakkın abi. Atıyorum ben.
Ben attım ya. O tepeye düşer. Dur dur ha.
Attım tamam.
O tepeye düşer yoksa.
Ben o be.
Oha, oyun çöktü.
Oy çok kastı.
Abo!
Ana
Gasal içeri gir, içeri gir.
Ben
biliyor musun?
İçeri gir. İçeri gir, biz koruruz kardeşim.
Allah!
Şey geliyorlar ha sürüp.
Aa dinozor abi.
Watch out!
Aa tara. Tara tara. Ezecek beni. İndiler Gasal.
Ya bayıldım ya.
Gasal kaç kaç kaç, seni bilmiyorlar kaç.
Bir bayıldım.
İniyorlar kaç. Arkaya kaç. Frenzy yardım et, yardım et Gasal'a.
Dur abi, benim doğma yok. Gasal abinin doğması var ki, doğmam var.
Abi beni de biliyorlar artık.
Ben bakacağım.
Abi Biden da birini abi direkt nasıl geldiler ya?
Oğlum ya ezdiler ya. Saklanamadım duvara.
Fişek fişek gitti fişek.
Gasal abi çık, bakıyorum ben.
Galatasaray'ın doğması var aslında.
Ya ben ölmedim daha, sıkıntı yok.
Orada seni gelip de vurmazlar abi.
Bir şey diyeceğim.
Geliyoruz Gasal, dayan biraz. Svenzi onu, onları geçirtme.
Buraya gelmeyin bence.
Onları geçirtme, geliriz ya, ne olacak? Vururuz kanka.
Fight'a girmeyin abi, win lazım.
Ya vururuz be.
Alan dışı ama siz uçamazsınız ki.
Topu vuramaz mıyız?
Abi nasıl vuracağız?
Vururuz abi herhalde ya.
Çatıya ineceğiz oğlum.
Bak şuraya doğru geliyorlar Dino'yla.
Enemies ahead!
Ben gideyim tankımı alayım mı? Dino'ya bindim oradan.
Bir dakika bir dakika bir dakika adam var.
Tak tak.
Dur dur alma şu an, bekle. Topu beni al sen.
Oğlum bana geldiler ya. Ben öldüm abi.
Kaç kişi? Oğlum dünya ne almıştın?
Lan bir de bununla uğraşıyorum ya. Abi darlayın darlayın.
Baygın baygın Svenzi.
Bir araba iniyor, bir araba iniyor. Onur kitini bas geliyorum.
Çektim.
Dışarıya atlıyorum dışarı.
Onur çatı iki tane yedi.
Helal abi Akın abi abi.
Çatı iki tane yedi. Gasal bayılırsan beni alırsın değil mi?
Bir baygın daha. Son bir.
Abi tank almaya geldim.
Ha tamam.
Çatı mı? Çatı mı son?
I need a weapon.
Aa tamam bitti.
Bitmedi ya.
Bitirmeyin, bitirmeyin, bitirmeyin.
Baygın.
Adamları bitirmeyin. Do- doğmasınlar. elli dokuz saniye var.
Neyle bitecekler ki?
Bitmezler bence.
Ya o yaşıyor şu bir daha var, bir daha hala var.
Nerede var? Söyle yerine.
Tamam o da baygın. Bir tane daha olabilir. Abi bir tane daha var. Üstte üstte.
Aa burada Onur, Onur burada, Onur burada.
Marked a location.
Onu vurdum, gel üstte bir tane daha var.
Oğlum üst katta da var. Üst katta da var.
Canım az, canım az.
Bu da öldü, bu da öldü, tamam.
Helal.
Helalsiniz be. Oğlum biz dedik alırız. Var ya Scar'la ne supportladım ha. <laughs> Yemin ediyorum.
Oğlum Onur biz niye bilmiyor bunlar?
Oğlum üç ekip, üç ekip, iki ekip, iki ekip.
İki ekip mi vardı? Gasal ne yapıyorsun lan?
Ne, nereye falan geldi.
Çok az kişi kaldı, çok az kişi kaldı.
Selamünaleyküm. Bunlar yanlışlıkla ben iki kişiye iki kişiye ezdim yanlışlıkla ben bunlardan.
Bak fight'a yakın.
Akın abi A V M'm burada.
<laughs> Tamam geliyorum.
Ba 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 fişek de var.
Marked an enemy's death crate.
Gidi sizi. Sultan'ın fişeğini çalmışlar.
Hop bir dakika. Ses mi duydum ha?
Adamlar ikisi doğacak ya.
A V M'm nerede Frenzy?
Olut olut da.
Ha burada. Hadi lan A V M'mi.
Kardeşim sen zor çalar çalırsın ya.
Böyle bir şey var mı ya? Dengesiz yakalandık da öldük.
Hadi abi gidelim alana.
Ezdiler beni.
Ha bunda da var abim ya. Dur bunda var.
Aa Dino da var abi, güzel aldın abi.
Aa. Onur hani
Oğlum tertemiz lan bu.
I need a side scope.
hani Dino'yu vurmuştun lan? Başka Dino mu?
Aynen bu başka.
Ayağına vurdum ayağına.
Lan oğlum.
Hadi gel.
<laughs> Ayağına vurdun da ne oldu?
Ay, kuyruğuna vurdum.
Sakatlandı mı? Ne oldu? Ne oldu?
Kuyruğuna vurdum. Baksana abi cana yarım.
Ayağına vurdum diyor ya.
Kuyruğu gözüküyordu sadece.
Vurdum deyince ben de düşürdün sandım.
Hadi gel abi.
Ama Gassal fight'tan uzak değildi he. Tankla geziyordu etrafta valla.
Ay gel abi süre de bitti.
Ben ezmeye gittim ya.
Gassal sen oradan kurtuldun ya kanka, o yeter ya.
Aslında bir tık beklesem mi?
<laughs> Sıfır loot'la oradan kaçtı yemin ediyorum.
Watch out!
Burada abi burada burada burada.
Orası mı kastı?
Ha geliyor geliyor.
Ay Aras geliyor, Aras geliyor.
Tara ne?
Uy body yedi.
Tara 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 tara. Bagi bagi bagi.
Aa, düş düş. Abi git git abi git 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 git.
Tam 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 tepe varmış.
Tam son iki kaldı burada.
Watch
Burada son
Araba nerede?
out!
iki kaldı.
Dino, Dino yıkılacak abi. Yıkıldı.
Ha indirmişler şeyleri.
Baygın.
Gassal poçik içi dolu ha.
Ezeyim geleyim mi orayı?
Hayır hayır.
Ezmeyelim.
Ay ay. Aa Poçik.
Aa duvarda duvarda bak.
Hangi duvar?
Şurada abi.
Watch out!
Şu evde şu evde.
Ha orada tam tam orada. Dikkatini de açacağım onu.
Şu evin içine.
Watch out!
Bu evin üstünde. Salonda. Sağda. Molotof attı merdivene.
Ha burada da var.
Abi bir var.
Oğlum burada varmış. Gassal Gassal bitirtme. Helalsin oğlum beyler.
Onu otur onu otur onu otur ben
Yukarıda yukarıda
Üste
Canım yok
yukarıda.
koruyorum koruyorum.
oğlum, canım yok.
üste üste biri oynasın.
Tamam.
<laughs> Sağdaki çekiyor az daha.
Tamam bitti bitti.
Helal be, alsana kanka.
<laughs> Tankı çektim çekemedi gördün değil mi?
<laughs> Ulan ya yemin ediyorum helal olsun ha. Gassal böyle daha yararlısın oğlum.
<laughs> Fişek atmak serbest olsun turnuvalarda.
<laughs>
Thank you.
Bunlar bayılmamış mıydı, hala sıkıyorlar?
Ben bir fişek daha alayım ya.
<laughs> Deniz abi şimdi ekstradan bana fazladan bir ödül verin.
<laughs>
Tamam sen git hadi.
Bizi buradan vurabilirler bak.
Tamam. Ben sağdan yakından geçeyim, bakacaklar bana sıkıyor.
Aynen tamam hadi.
Yo aslında.
E geç geç tamam geç.
Demeç yemesin demeç yemesin.
Yesin oğlum, yoksa Groza'yla bizi oradan vurur.
Bak şimdi bana bakacaklar.
Nerede lan?
Aa buradalar. Ezdim.
Bunu da ezdim. Tamam.
<laughs> Birini ezmişsin lan.
Aa. Tamam. Birini, bunu da ezmiştim bu arada. Hasar çıktı.
A M M'si var.
O A V M var ha.
Groza'yı aldım ben. Groza'yı aldım ben ya.
Bunlar bizim geleceğimizi mi biliyormuş ya böyle?
Hadi gidelim. Gel Akın abi.
Al beni de. Dörtlü mü o? Ver Tesla yapayım ya. Çok kötü onun sesi.
Ama arka tekeri yok. Bunun da gidiyor abi.
Ali'den daha fazla killim var galiba. <laughs>
<laughs> Gassal'ın Gassal'ın adamlara yakın olması lazım.
Gelin gelin fişek atmışlar.
Beyler siz uzakta durun diyorsunuz da. Gassal iyi yapıyor.
Tabii canım öyle iddia mı olur?
Tabi tabi. Dibine gir kanka sen adamların.
Ben giriyorum abi ya. Ben girdim.
Hasan abi şu fişeğe kaçla vur geliyoruz biz.
Tabii canım.
Bas Gassal fişeğe bas.
Hasta abi beş kişi kaldı Akın abi.
Kafalarını karıştıracağım. Önce ben gideyim, bekleyin bana sıksınlar.
Camlara sıkın. Yok bir şey olmaz ya, gireriz her türlü.
Camdan bakıyor bak.
Ya piklemiyorlar ha.
Hangi cam? Sağ sol sağ.
Sağ sağ sağ.
Baygın. Helal.
Hello. Abi kastı, diğer takım geliyor.
Kaç kişi kaldı abi?
Diğer başka takım geliyor.
Aa fişek. Dur lan fişek gelsin de mermi şey alayım ya, yelek alayım bir tane, yeleğim yok. Ha gelmiş.
üç kişi kaldı.
Kastı bu arada, onlar da geldi ha. Bir
Nereden?
Bir şeyler at havaya atayım ya.
yere. Bilmiyorum, render'a girdiler.
Tamam fişekleri atalım burada kanka.
Aynen bitiririz burada.
Bende de var.
Nereye geldiler acaba?
Boom.
Mesela benzinin var mı?
Benzini. Aa atmayın atmayın abi.
İçeride benzin var bekle.
Canı
Bekle
<laughs>
azalıyor.
içeride benzin var.
Biraz heyecan olsun Gassan. Ha?
Ya abi yok yok abi, heyecan heyecan olmasın.
Olmasın mı?
Ben finishlersem siz hiç kazanamıyorsunuz iddiayı.
Evet.
Sen biliyorsun abi.
<laughs>
Abi patlayacak. otuz canı var.
Aha! Şu ne adam mı?
Marked a location.
Adam adam. Hadi yedi.
Al işte.
Amere atıyor abi, amere atıyor galiba.
Solda da var.
Oha.
Akın abi sola bir A V M Akın abi.
Tamam o gitti.
So sağ var.
Sol gitti.
Marked a location.
Bu da buradaydı.
Ya oynayalım onunla gelin.
Oyna kanka, supporttayım ben. Gassan sen de git.
Ama gel.
Var mı arabamız?
Aa açı aldı onu.
Bu burada iki kişi.
Enemies
Oğlum
Adam oraya aldılar.
ahead.
adamlar açı
Buraya
Marked a
aldı.
aldılar.
location.
Tepeye aldı.
Neyi aldı?
Eve geçiyorlar, eve geçiyorlar.
Eve geçiyorlar.
Nasıl ya? Nasıl geçiyorlar oğlum?
Önlerine kırdım.
Tamam tamam ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Ha?
Hala gidiyorlar.
Keseceğim önlerini. Sağ eve geçiyorlar.
Oğlum roketle mi geçtiler?
Yok yok bagiyle.
Yo yo. Bak durdular mı Ali?
Ha gördüm. Dur dur
Aa
Aa açıda kal
dur dur.
durdular.
Eğimde durdu.
açıda kal açıda.
Eğimde durdu.
Enemies ahead.
Gasal abi eze...
Bu ne lan?
Ama ölme, bomba atıyorum bak oraya.
Aa adammış.
Bakın bakın bakın. Helal. Kafalarını karıştırdım.
Solda yeşilli var.
Dur dur ezeyim ezeyim.
Helal be. <laughs>
<laughs>
O tek attık ya iddiaya. Arkadaşlar yaptık.
Tekrar.
Kamerayı da alayım.
Palayla oyun kazandım.
Ulan Gassal altmış kill almak daha kolaydı ha. Yorulduk ya seni koruyacağız diye. <laughs>
We are number one.
Oo, Aslan yirmi iki var.
Kaç kill var çok merak ediyorum.
Abi yirmi dört.
otuz iki. kırk iki.
otuz iki mi?
kırk iki, kırk iki, kırk dört.
kırk iki, kırk dört. Oy. Bak.
kırk dört değil oğlum, kırk iki nasıl bir matematiğin var senin ya?
iki kere Galatasaray saymıyor musun sen?
Tam sayıyorum kırk iki.
Bak şimdi.
kırk iki.
kırk iki.
kırk iki mi? <laughs>
otuz Deniz kardeşim kesene bereket. Cansın. Yine desteğini gösterdin bizlere. Arkadaşlar cümleten hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Tekrardan herkese iyi bayramlar. Görüşürüz.